Şile İtfaiye İstasyonu baştan aşağı yenilendi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yedi yirmi dört görev yapan itfaiye personellerine daha elverişli koşullarda bulunan depreme dayanıklı bir bina inşa etti. Şimdi içeriye daha yakından bakıyoruz. Şile'deki yeni itfaiye istasyonunun odaları da özenle tasarlandı. Örneğin bu odada temiz hava solunum cihazı dolum ünitesi bulunuyor. Diğer odalardaysa oksijen tüplerinden sırtlıklara, yangın söndürme hortumlarından yedek lastiklere kadar pek çok itfaiyeci ekipmanı hazırda bulunduruluyor.
Ben zaten bir itfaiyeci kızıyım. Babamların çalıştığı dönemde şartlarımız çok kötüydü. Her şey yenilendi. O dönem evden insanlar odun getirip soba yakıyorlardı. Ama şu anda bunların tamamını son teknolojiyle Büyükşehir Belediyesi temin ediyor. Çünkü işlerinde daha verimli olabileceklerine inanıyorum.
Fen İşleri Dairesi Başkanlığımız tarafından İstanbul genelindeki itfaiye istasyonlarının sayısının arttırılması ve mevcut istasyonların yenilenmesi çalışmalarımız devam etmektedir. Şu an Şile İtfaiye İstasyonu'ndayız. Daha önce burada köy hizmetleri binası olarak yapılmış bir binamız vardı. Uzun yıllar hizmet ettikten sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi sorumluluğunda itfaiye hizmetleri vermeye başladı iki bin beş yılından itibaren. Ancak günümüz standartlarına göre ekonomik ömrünü tamamlamış, deprem dayanıklılığı kalmamış bir yapı bulunmaktaydı. Projemizle mevcut bina eklentileriyle beraber yıkılarak yerine üç katlı üç bin üç yüz metrekare kullanım alanı olan yedi itfaiye aracı kapasiteli modern bir itfaiye istasyonu kazandırmış olduk.
Uzun senelerdir buradayız. Harabe gibiydi. Hem çevresi hem bina olarak çok daha güzel, daha donanımlı oldu.
Görünüm açısından temiz oldu, çevresel açısından temiz oldu.
on altı milyon için çalışıyoruz.